Güzel gülen bir kadının gülüşüne sahip olmuşsun. Onun sevgisine, onun aşkına, ilgisine, şefkatine, onun her şeyine sahip olmuşsun. Ama kaybetmişsin. Bunu anlarım. Kazanmak, kaybetmek, elde etmek, yitirmek. Bunlar hayatın içinde, bunu anlarım. Ama o gülüşlerin yerini gözyaşları aldıysa, bir kadını ağlattıysan hiç uğruna. Bunu anlam veremem. Seni her şeyle seven bir kadını ağlatmışsın. Söylesene. Bir kadını ağlatmak hangi eksiği yerine getirebilir? Bir kadını ağlatmak seni ne kadar tamamlayabilir? Anlatsana.